Selamlar selamlar arkadaşlar. dört yüze kadar çıktım. üç yüz yirmiye düşünce videoyu başlattım. Bahis alıyorum. Girişi yapıyorum. Bir saniye.
Better open. Thank you.
Klasikleşmiş şekilde otuz altı arkası sıfır ve birden komşulara yapıştır abi. O bölgede kalmış çünkü otuz altı, yirmi yedi, yirmi yedi, otuz altı var. Sırf o yüzden yirmi yedi, altı ve otuz dördü o yüzden aldım.
Better like good luck.
Mutlaka beklediğim rakamlar sıfır ve bir. otuz altı, yirmi yedi, otuz altı anasının ama yani full şu an biri çağırıyor aslında oyun. Oyun birde. bir gelirse müthiş olur. sıfır da olur. Yürü.
Nine red.
Ya senin ben kalacağın yeri sikeyim birader ya. Ya ben senin kalacağın yeri sikeyim ya.
Yes, I have to.
Amına kodumun yerinde otuz birden başlıyor. Orada varız bire kadar sek işte. dokuz kim amına koyayım. Bir yandan kalınca çok uyuzlanıyorum ben bu oyuna ya.
Down to your tunnel. The winner is nine red.
Of. Amına kodumun oyunu.
The lines action fifty thousand and three column. My compliment to the winners. Better open. Thank you.
Orphelines. İnanıyorum sana Orphelines. İnanıyorum sana. İnanıyorum sana. Haydi. Orphelines'e otur. Orphelines'e otur. Orphelines'tayız. Yanları da aldık. Ne olur ne olmaz ama Orphelines'tayız hissettim.
Better play. Good luck.
Yani şu an bölgeden ziyade karşılıklı aldık. Orphelines'e oturursa müthiş olur. Bizim için her şey güzel olur.
two thousand likes.
Tek bir bölgede değiliz. Karşılıklı. Rulet çarkının iki tarafındayız. Konuşlanlık bekliyoruz. Konuşlanlık bekliyoruz. Oturuyorsun Orphelines'a, alıyoruz parayı. Bul karayı, al parayı.
thirty-one.
otuz bir. Güzel. Ne var abi? beş bin beş yüz var üstünde. Güzel. on bir bin aradan beş bin beş yüz lira var. otuz birin üzerinde teşekkür ederim. Sağ ol, sağ ol, sağ ol. otuz bir. Kere maşallah.
And there will one like the winner down is one likes eleven one thousand like the winners.
yüz doksan sekiz bin lira koyduk kenara. Şimdi on üç otuz üç. Abi on üç otuz üç klasikleşmiş bir oyun. Umarım beni
Thank you.
yanıltmazsın oyun. Şuradan yirmi altıyı da alalım. yirmi altıyı da alalım abi. yirmi altı tekim benim. Aslında şu sıfır bölgeden biraz daha yedi on dokuz arası şöyle uzandırabilirdim ya.
Best play.
Komşuyu beşte altıda tutabilirdim aslında orada ama. İnşallah yirmi altıya oturur, on üçe oturur, otuz üçe oturur. Bunların hiçbirine gerek kalmaz. İnşallah alülü lazım. Haydi.
Um, beat that uh, hard work.
Kal. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Biliyorum ki. Biliyorum, ben başıma geleceği biliyorum. Hemen bir dahaki elin projesini yapıyorum. Abi otuz bire göre bir el gecikmeli on iki attıysa ben buraya bir on üç tek atarım. on iki attıysa bu bö-, bu bölgede kalabilir. O yüzden buradan yedi veya yirmi sekiz tek atılabilir.
The winner down your section fifty thousand my
yediye tek atılır abi. on üçe de buradan tek basılır. otuz bine kadar çıkartılır ana bahis.
Thank you.
Böyle küt diye tek bahiste otuz bine kadar çıkılır. Şuradan on üç ve yedinin yanlarında alalım.
Why?
Bu el gelmezse büyük sıkıntı abi. Büyük sıkıntı. Bu el gelmezse çok büyük problem.
That's play
Sıfıra da son anda bir beş bin lira bastık. Abi şu an on üç bir el öncenin getirebileceği rakam. Belki dedim bir el gecikmiştir. on ikide o bölgede kalabilir diye yedi veya yirmi sekize tek atacaktım. yirmi sekiz atarsa çok üzülürüm.
like
yedi atarsa da veya on üç atarsa da muhteşem bir adamım derim yani. on üç, on üç, on üç.
I really in black,
on üç be. Ben muhteşem bir adamım amına koyayım be.
black like uh, um,
Ben var ya bak abi analizi gördün mü? Tık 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 tık.
I just like it too much.
Sihir gibi amına koyayım. Böyle matematik şeyleri canlandı böyle. Arkada böyle hani matematik denklemleri, problemleri falan var ya, hepsi sonuç bir milyon seksen bin T L olarak çıktı.
Even like three nine three down is number thousand and like
Çarptım, böldüm, kesirlerini ayırdım. Her boku yedim. bir milyon seksen bin lirayı cebe koydum abi.
that
bir iki yüz kırk bire çıktık. Nice oğlum be. Of, müthişiz abi. Müthiş. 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 Şimdi o bölgede o arayı da kapatalım. yirmi altıya da bak şimdi. on iki, on üç bak on üçte yirmi altıya gebedir. Şuradan yirmi altı gebedir az varım. Sen yedi veya on üç at tekrar. Bir an maviye dönünce dedim oraya da çok bastık herhalde. Sen on üç veya yedi at.
and
Ekmek yediğin yerden devam dedim.
if me
Tekrar yaptım. Yürü. Ya siktir git, bir yandan kaldı be.
doesn't
Abi on üçe bir geçsene gene ya. Veya gel oradan bir otuz falan gel. dört bin lira var üstünde. Gene bir para alalım abi. Bir bahisler devam etsin ya. Şimdi benim alt limitim bir milyon. bir milyonda duracağım zaten. En azından gel ben bir devam edeyim. iki milyona hedef koyayım falan. Bir yükseleyim amına koyayım ya.
down is eight black eleven even number about of T S action fifty thousand column like compliments the winner.
Abi şimdi burada bunu yapmazsam ben oyuna kapılırım abi. Oyuna kapılmamak adına bunu yapıyorum. Gelirse zaten devam. iki buçuk milyonlar, üç milyonlara kadar yürürüm.
You are right.
Ama gelmezse de bir milyonla kalayım. Oyunun içine iyice katılmadan çıkmış olayım.
That's play black.
Al gülüm ver gülüm olsun. Verdik gülüm, daha fazlasını aldık gülüm der. Selamun aleyküm der, uzarız. Kar cebe yakışır. Kar cebe yakışır deriz. İşimize bakarız. Ama gelirse bak bu da var mesela, bir on sekize oturursa top tadından yenmez. Oturur mu? Yürü, yürü.
I'm good five red.
Aga be. Gidiyor gibiydi. Çok gidiyor gibiydi. Bir durdu orada, bir yavaşladı. Neyse, sağlık olsun, bizimle olsun. bir milyon cebe yakışır. Arkadaşlar izlemiş olduğunuz için çok çok teşekkür ederim. Kısa bir video oldu, kazançlı oldu abi, temiz. Gerek yok, gerek yok.
Three down is five red eleven thousand and compliments.
Telegram C S O duyuru. Telegram kanalıma beklerim. Ee, duyuru kanalıma izlemiş olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Eyvallah. Canımsınız, ciğerimsiniz. Eyvallah.